Arkadaşlar ben Emir. Emo Oyunda kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar şu anda Pakistan var. Ve bu kart dünyanın en özel kartı, Limited Edition kart. Aslında değil, geç bu en özel. Ey çocuk, beni görüyor musun? Ben seni görüyorum çocuk. <coughs> Çocuk baksana, önündeki çocuk işte sana Ronaldo Limited Edition. Arkadaşlar bunu tanıtalım. Adamın burada yüzü var. Yüzü gözüküyor. Şurada da kendisi var. Şurada da nerede oynadığı var. Arkadaşlar şuradan şurada adı Cristiano Ronaldo Portekiz'de oynuyor. Vurduğu yer arkadaşlar. Görüyorsunuz. En alt yerden bir üstü. Yani en altın en alt yere vurduğunun bir üstüne vuruyor arkadaşlar. Defansı yetmiş sekiz, orta saha yüz, <coughs> forvet yüz on, etti iki yüz seksen sekiz, forvet oyuncusu, Limited Edition kart arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakmayın. Yani bakın. Bakın, yani bakın. Özür dilerim. Daha sonra şöyle koyayım. Dikkat edin benim arkadaşlar. <coughs> Şöyle.